Ahlaksızlığın, yalanın ve bütün bunların adeta bir değer gibi takdim edilip savunulabilmesi. Hazreti Üstad'ın çok önemli bir tespiti var. Özellikle günümüzde siyasetin dilinde lafız mânânın zıddıdır diyor.
Evet.
Yani günümüzdeki bütün politikalar, devlet resmi, resmi politikalar yalan üzerine oturuyor. Yalan üzerine oturuyor. Kandırma üzerine oturuyor ve aslında bir noktada özellikle siyasi hayata perde gerisi veya yeraltı e, hakimken yer üstündekiler hakim gibi görünüyor. Fakat sadece yer üstündekilere birer diplomasi kılıfı giydiriyor. Yer altında olup bitenlere, perde gerisinde olup bitenlere bir diplomasi kılıfı giydiriyor e, ve e, insanları bu şekilde kandırabiliyorlar. İşte bunun gibi hususiyetleri sebebiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal fitnesini tarihteki en büyük fitne. Öyleyse bunun karşısında doğrudan doğruya sıdk gibi peygamberliğin ve dinin birinci vasfı ve doğruluk gibi Hazreti Üstad hadis-i şerif de var bu konuda.
Evet.
Bir mümin her türlü günah işleyebilir fakat yalan söyleyemez buyuruyor. Hazreti Üstad İslam'da e, buna, e, buna e, tariz denilen bir e, lafızda yalan manada doğru bir yalan şekli vardır ki cevaz verilmiştir mecbur kalındığında Kur'an-ı Kerim'de misallerinde görürüz. Fakat Hazreti Üstad günümüzde yalan çok revaç bulduğu için zaman diyor bunda neshetmiştir.
Yani hocam diğer günahların küçüklüğünü değil, yalanın büyüklüğünü anlatıyor burada.
Çünkü İslam'ın temeli sıdka dayanır.
Evet.
Emanete dayanır tamamen. Yani hem bize verilen bütün emanetlere riayete dayanır. Aynı zamanda emanet emniyet insanı olmak demektir. Emniyet insanı olmaya dayanır. Belki daha önce zikretmiş miydim bilmiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın hakimiyetini anlatırken Hire'den kalkan bir kadın devesinin üzerinde, hevdecinin içinde Kabe'ye kadar gelecek ve sonra geri dönecek. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkusu olmayacak. Yani bir zaman eşkıya kaynayan, harami kaynayan o çöllerde tam bir emniyet sağlanacak diyor. Bakın İslam'ın hakimiyetini bununla remzediyor. Evet. Çünkü mümin kelime manası itibariyle tamamıyla bir emniyet insanıdır. Ve